Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nestaîn. Muhterem cemaat-i müslimin, Bab-ı necasati, necasetlerin konusunu inşallah bugün okuyacağız. Yani necisler nelerdir? Tabi bu necisler aynı zamanda insanın elbisesine, yan vücuduna veyahut namaz kıldığı yere değdiği zaman ne olur? Kişinin namazı olmaz. Mesela o necasatlardan bir tanesi hiye kullu muskir mayan. Bütün sıvı ve sarhoş edici. Alkol. Yani bu içki olur, içki çeşitleri olur. Bunlar necistir. Yani içilmesi e, günah, necis olduğu gibi mesela bu elbisenin değdi. Mesela içki, alkol, mesela bu hele hele e, kolonya, kolonyada alkol var. Parfümde alkol var. Bunlar şeye değdiği zaman, e, elbiseye değdiği zaman o elbiseyi ne yapıyor? Necis yapıyor. Elbiseyi ne yapıyor? Necis yapıyor Hanefi mezhebi, Şafii mezhebine göre. Hanefi mezhebi bu konuda e, tam ne olduğunu e, yani e, araştırmış değilim bu konuda. Ama büyük ihtimal e, yani necis necistir. Bir e, şeyin Şafii mezhebinde ne, alkol necis olduğu gibi Hanefi mezhebinde de öyle olduğunu biliyorum. E, ama kesin o konuda benim bir araştırmam yoktur. Kelp, köpek, hınzir, domuz. Mesela e, köpek ve domuz, onun salyası e, bir suya, bir yemeğe, bir şeye değdiği zaman ne olur? Necis yapar. Hatta necaseti mugallazadır o. Katı bir necasettir. E, kel ve hınzirden oluşan, ikisinin toplamında oluşan bir yavru, e, daha necis olanlardan bütün ölü hayvanlar. Tabi ölü hayvanlar derken e, sadece şey hariç, o çekirge ve e, balık hariç. Balık ölüsü necis değildir. Ama hangi hayvan olursa olsun öldüğü zaman ne, ne olur? Necis olur. Mesela bu, şunu da dikkat etmek gerekiyor. Mesela hani şer'e göre kesmek. Şer'e göre kesmek. Şafii mezhebine göre kesildiği zaman gırtlağı da başıyla beraber gitmesi gerekiyor. Yani e, gırtlağı e, kesilmesi gerekiyor. Gırtlak altı e, kesinlikle öyle kesilmesi gerekiyor. Mesela Hanefi mezhebine göre besmele ile kesilmesi gerekiyor. Hulasa böyle olmadığı zaman o hayvan ne olur? Ölü olarak kabul edilir. Eti yiyilmediği gibi kendisi de necistir. Mesela elin değdiği zaman necis olur. Elin değdiği zaman necis olur. Ama e, mesela o köpek ve domuz bunlar necaset-i mugalleze olduğu için e, şöyle olur. Şayet mesela kişi ıslak bir şekilde onlara değdi. Yedi defa yıkanması gerekiyor. Bir defası toprakla, toprakla, diğer altı defası da su ne yapması gerekiyor? Cari olması gerekiyor. Mesela o e, kusma, mesela adam kustu, o kusması da necistir. E, küçük veya büyük abdest, insanların olsun ve hayvanların olsun, o da necistir. Mezi, vedi, mezi mesela e, kişide, e, erkeklerde genellikle oluyor. Mezi bir sudur. Vedi zor, zor mesela bir şey kaldırıyor veya abdestten sonra bu hasıl oluyor. Şafii mezhebine göre meni necis değildir. Ama Hanefi mezhebine göre nedir? Necistir. Ama Hanefi mezhebinde şöyle bir şey var. Onda temizlemek illaki suyla olması şartı yoktur. Şeyle de temizlenebilir. Yani firkle de temizlenebilir yani. Yani eliyle böyle avlamak, onunla da ne yapılabiliyor? Temizlenebilir. Şimdi gene e, eti yiyilmeyen hayvanın sütü de o da necistir. Mesela e, eşeğin sütü. O da nedir? Necistir. Yani necaset elbisene değdiği zaman zaten içilmesi, kullanması zaten haramdır. Bir de aynen e, affedersin kan gibi, kan da e, kan söylememiştik değil mi? Kan da söylememiz gerekiyor. Kan, büyük abdest, küçük abdest gibi onlar da nedir? Necistir. Şimdi bir şey aynı necis ise, mesela içki, şarap aynı necis ise bu temizlenmesi mümkün değildir. Ancak bir şeyle temizlene olabilir. Sirke yapılırsa, yani bu sirke de kendi kendine sirke olursa. Mesela e, orada genellikle bu e, sirke yapanlar E, onlardan işitmişiz. Diyor o üzüm suyunu sıktığımızda o böyle kendi kendiliğinde şey olur, içki olur, şarap olur. kırk gün diyor geçmesi gerekiyor. kırk günden sonra hiç açmıyoruz, hiç müdahale etmiyoruz. Kendi kendine ne oluyor? Sirke oluyor. Kendi kendine ne oluyor? Sirke oluyor. İşte o şarap ki kendiliğinden veyahut mesela şeydedir, gölgeden güneşe götürüyorsun veyahut güneşten gölgeye götürüyorsun. Bununla ne oluyorsa, e, sirke oluyorsa bu şarap, o tahirdir. Ama bir şey kattın, bir şey katmanla eğer şayet e, sirke olursa bu olmaz. Peki e, ölü hayvanlar dedik necistir. Demin öyle söyledik. Dolayısıyla derisi de necistir. Onun derisi de nedir? Necistir. Peki onun derisini temizlemek için dibağ yapmak gerekiyor. Dibağla temiz olabiliyor. Dibağ o derinin iç tarafı, o, o şeyi kaldırmakla, yani o bir ufak bir parça var, et parçası var, yani deri var. O deriyi ondan kaldırmakla o e, deri ne oluyor? E, temiz oluyor. Şimdi e, mesela küçük çocuk, erkek çocuk. O da necaset-i hafife denilir. Demin söyledik ya, o şeyin kel ve hınzirin, yani köpek ve domuzun necaseti mugallazedir. Ancak yedi defayla bir yediden biri toprakla, toprak yani e, çamurla temizlense temiz olabilir. Yedi defa yıkanması gerekiyor. Necaset-i mutavassite o da suyun üzerine cari olmasıyla, yani mesela örneğin bu necistir. Yani kan, onu o kanı izale ettikten sonra bir sefer suyun üzerine geçmesi o temiz kılar. Bir de o erkek çocuğu daha süt, daha sütten başka, anne sütünden başka bir şey içmemiş. Onun bevlinden oluşan bir necaset sadece ne yapmakla temizlenir? Ee, su üzerine serpmekle temizlenir. Serpmekle ne olur? Temizlenir. وَمَا تَنَجَسَ بِبَوْلِ صَبِيٍّ لَمْ يَطْعَمْ غَيْرَ لَبَنٍ نُضِحَ diyor İmam-ı Nevevi. Menhacı öyle diyor.
Ama kelb ve hınziri de söyledik. Necaseti, köpek ve domuzun. Erkek çocuk, kız çocuk değil. Ama erkek çocuk şayet mama falan yiyorsa onun bevli, küçük abdesti aynı bir insanın büyük abdest, küçük abdesti gibidir. Ama benim burada söylenen daha anne sütünden başka bir şey içmemiş ve yaşı da daha iki yaşına girmemiş. Yani iki bitirip üçe girmemiştir. Bu ikisinin dışında eğer necasette bir ayn yoksa, yani görünen bir şey yoksa sadece suyun üzerine cari olmasıyla ne olur? Temizlenir. Şimdi burada neyi anlamış oluyoruz arkadaşlar? Mutlaka su üzerine cari olacak. Şimdi bu çamaşır makineler nasıldır? Çamaşır makineler e, cari olmuyor. Mesela böyle bir kendi evinde gibi bir şey. Her taraftan su geliyor ve su kendiliğinden ne oluyor? E, kurutmayla su arındırılıyor. Ama baştan su böyle gelip aşağıya cari olması diye bir şey olmuyor. Aynı teşt gibi bir şey oluyor. Teşte, şimdi teşt orada var. Sen necis bir elbise ne yapıyorsun? Batırıyorsun. O teştin içindeki su da batıyor. O elbise de batıyor. İster bin defa o teşti doldur, o necis olan elbise üzerine kat, yani bırak, ne, temiz olmaz. Yani ne olması gerekiyor? Ceryül mai. Su üzerine ne olacak? Akacak yani. Yani cari olacak. Ha, eğer mesela o necaset tad ise veya renk veya şey ise o zail olmasıyla şey olabiliyor. Yani orada bir kan var. O kanı ne yapıyorsun? O kanı götürüyorsun. Orada bir e, koku bırakacak veyahut renk gibi bir şey ise ha, eser kalırsa o zarar olmaz. Eser kalırsa mesela kan, sen temizledin o kanı ama eseri kaldı, biraz izi kaldı, o zarar etmez yani. O zarar vermez. Yani burada e, şöyle bir şey var. Suyunun varid olması, yani sıkmak şartı yoktur. Hani bazıları görüyorsun e, suyu ne yapıyor? Tahir ediyor o elbise, elbiseyi o suyla tahir ediyor. Bir de ilahi sıkıyor. E, ama olursa olur, olmazsa önemli değildir.
Şimdi mesela orada sen sıvı yağın var. Sıvı neyin var? Sıvı yağın var. Ee, veyahut sıvı sirken var. Herhangi bir şeyin var. Onun e, ne olması? Onun e, temizlenmesi mümkün değildir. Da, sadece bir kavl var. Diyor yağ olursa teşte işte hani yağ üzerine, teştin üzerine kalıyor, suyun üzerine kalıyor. İşte bir şekilde diyor temizlenir falan filan diyor. Ama asah görüşe göre sıvı olan, yani orada senin e, bekmezin var. Reçeli, re, sıvı reçelin var, bekmezin var ve sirken var. Mesela ne girdi? Fare girdi. Efendim bir daha hiçbir şekilde temizlenmez. Su var orada. E, fare girdi, bir necaset bir şey girdi. Ne olmaz? Temizlenmez yani. Onu da öyle bilmek gerekir. Bir konu daha okuyalım inşallah. Teyemmüm konusunu. Teyemmüm konusu bakın birkaç sebepten dolayı abdesti olmayan veyahut cünüp olan, yani gusül ihtiyacı olan kişi ne yapabiliyor? Ee, şey yapabiliyor. E, teyemmüm yapabiliyor. Bir tanesi su yok ise. Mesela kişi seferdedir. Etrafında arıyor, su bulamıyor. O teyemmüm yapar, kazasını da kılmaz. İade de etmez. Veya biz buradayız, birden namaz vakti girdi, su kesildi. Hiç su yok. Biz mesela bekledik bekledik, su gelmedi. Teyemmüm yaparız. Ama iadesini yaparız. İadesini yaparız. Bir, faktul ma'i fen teyekkanel musafiru faktahu teyemmeme bila talabin ve en tevehhemehu talabehu min rahli ve rufkatihi diyor. Mesela vehem etti, su vardır. Arkadaşlarından arar, etrafından arar, etrafına bakar. Eğer düz bir arazide ise hani böyle bir etrafa bakar. Düz arazide nerede ıslak olduğu, nerede su olduğu hemen yeşilliklerden insan anlar, etrafından anlar. Ama gidip gelme ihtiyacı varsa, mesela adam bir e, gördüğü kadar e, mesela gider arar su. Bu seferdeki olan insan. Belki günümüzde böyle bir şey pek fazla ihtiyaç duymaz yani.
Genellikle günümüzde yani ani su kesilmesi veyahut şöyle olabiliyor. Veyahut yani bir e, yaradan dolayı e, teyemmüm yapılabiliyor. Mesela adam çok hastadır. Su kullanamıyor. Şu an bir su var, e, çok sıcaktır veya çok soğuktur. Kullandığı zaman hasta olur. Bu da teyemmüm yapabilir. Ama sonra ne yapar? İade eder. Sonra ne yapar? İade eder. Ha, adam mesela seferdedir. Suyu var ama ancak kendisine yetiyor. Hayvanına yetiyor. O da teyemmüm yapabiliyor. Ha, eğer rayiş, mesela su gittiği yerde su normal fiyatıyla satılıyorsa vaciptir suyu alsın, abdest alsın, teyemmüm yapmasın. Teyemmüm yapmasın. Yani. Mesela ikincisi de e, ikincisi dedik hayvanı var, suyu da var, onun için kullanıyor. Üçüncüsü de bir hastalık var. Bir hastalık var. O hastalıkla beraber. Aynen tabir şudur. Meradun yahâfu ma'ahu min istimali ala menfaati udvi. Şayet su kullanırsa onun azasından biri bir hastalık var o parmağında, komple gider. Ve keza butul buri mesela veyahut iyileşmez. Hani yaralanmış, bir bez sarmış, su kullanırsa geç iyileşir. Ev şinul fahişu veya da mesela ne olur? Bir e, adve zahir elinde veya yüzünde bir nişan bırakır. Bir iz bırakır yani. Hani o da ayıp, ayıp olarak görülen bir iz olabilir yani. Şimdi ve izâ imtena istimalu fi udvin lem yekun aleyhi satir vecebet teyemmüm. Şimdi mesela bu ağza yaralıdır. Bir satır yoktur. Yani bir bez falan yoktur. Teyemmüm yapar. Bir de etrafını da sahih olan tarafını da ne yapar? Gusül yapar. Eğer bir şey bırakılmışsa inşallah onu da e, yarınki derste e, tamamlayacağız. E, büyük ihtimal şeyimiz, süremiz doldu. E, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.